Merhaba, 108. ünitenin alıştırmalarıyla devam ediyoruz. İlk bölümde bad, cheap, good, honest, popular, short ve tall sıfatlarını vermiş. Bunları EST takısıyla veya başında most getirerek, the most getirerek cümleleri tamamlayacağız. İlk verdiği örnekle başlayalım. We didn't have much money, so we stayed at the cheapest hotel in the town. Burada cheap olarak veriyordu, ucuz. En ucuz derken the cheapest hotel in the town şeklinde yaparız. İkincisinde this building is 250 meters high, but it's not blah blah in the city. Yüksekliğinden bahsediyorum. O yüzden tall diye kullanabilirim. It's not the tallest. Yani şehirdeki en yüksek değil anlamında. It's not the tallest in the city diye kullanıyorum. Buna da dikkat edin lütfen. Yerden bahsettiğim için. Of değil, in şeklinde. Üçüncüsünde it was an awful day. Awful berbat demek. It was blah blah day of my life. Dikkat edin, of my life şeklinde. En berbat gündü demiş. Yani berbat bir gündü. En kötüsü diyebiliriz. Burada bir bad var ama bu baddest diye olmuyordu. Bu worst diye oluyordu. Çünkü irregular yani düzensiz. Diğerinde what is blah blah sport in your country? Bu sportlardan bahsederken genelde popular diye kullanılır. What is the most popular sport in your country şeklinde. 5'te I like the morning. For me it means I think it's blah blah part of the day. It's the best diyebilir mesela. It's the best part of the day. Not nest but the best. And 6. Sarah always tells the truth. She's one of blah blah the people I know. Her zaman doğruyu söyleyen kişi the most honest diye yaparım. One of the most honest şeklinde. H'sini okumuyoruz. Dikkat edin. The most honest şeklinde okuyorum. Ve 7'de a straight line blah blah blah, a distance between two points. Distance mesafe demek, two points dediği de iki nokta arasındaki mesafedir. Short kaldı burada. Straight line düz çizgi demek. Ben bunu anlamadım. Benim bilmediğim konuyla ilgili olabilir. Bilen varsa yorumlara yazsın. Türkçesi şu. Düz cümle iki nokta arasındaki düz cümle diyorum. Düz çizgi iki nokta arasındaki en kısa mesafedir. Ne demek istemiş anlamadım. Belki geometriyle alakalı bir şey olabilir. Hiçbir bilgim yok. Bilen varsa yazarsa, aydınlatırsa sevinirim. The shortest diye yaptım. Dikkat edin, the tallest, worst, the most popular, the best ve the most honest şeklinde. Ve diğerlerinde ne yapmamız gerekiyormuş? Comparative de yapacağız burada. EST veya ER takısıyla, yani ya en diyeceğiz ya da daha diyeceğiz. Demiş ki we stayed at the cheapest hotel in the town. Yani en ucuzunda kaldık. Diğerinde ise our hotel was cheaper than all the others in the town. Aynı kapıya çıkıyor ama diğerlerinin hepsinden daha ucuz veya en ucuz şeklinde kullanıyoruz.
Üçüncüsünde I wasn't feeling well yesterday but I feel a bit blah blah today. A bit biraz demekti. A bit better diye kullanabiliriz. Bugün biraz daha iyi hissediyorum. Good'un comparative hali better'dır. Dörtte what's blah blah thing you ever bought? Yani şimdiye kadar satın aldığım perfect tense'de what's the most expensive diye kullanacağım. What's the most expensive? Burada comparative kullanamam. Yani daha diyemem. O yüzden en pahalı demem gerekiyor. 5'te I prefer this chair to the other one. It's blah blah comfortable. İkisini karşılaştırıyor. O daha comfortable diyebiliriz. It's more comfortable. Konforlu, rahat demek. 6'da Amy and Ben have three daughters. Blah blah is 14 years old. 3 kızları varmış. En büyüğü diyeceğiz. İki şekilde yapabilirim. The eldest veya the oldest şeklinde. The oldest. Eğer ki aile bireylerinden bahsediyorsak en büyüğü derken hem oldest'ı hem eldest'ı kullanabiliyorum. Aile bireylerinden bahsedersem. Aşağıda ise şimdi gördüm. Who is the blah blah person you know? Aile bireyinden bahsetmiyorum. Tanıdığın en yaşlı kişi kim diye. O yüzden burada eldest kullanmam. Who is the oldest diye kullanırım. O the'sını zaten vermiş. O yüzden sadece oldest şeklinde yazıyorum. You know veya you have known da diyebiliriz. Şimdiye kadar tanıdığın veya normal geniş zamanda tanıdığın en yaşlı insan kimdir anlamında iki şekilde de yapabilirsiniz. Diğerinde what's blah blah way to get to station? İstasyona gitmenin get diye kullanıyoruz. Dikkat edin, hani go diye çok kullanılmıyor. Eve varmak, bir yere varmak anlamında get kullanıyoruz. What's the quickest way diyebilirim. En hızlı yol. What's the quickest way to get to the station? Diğeri ise which is blah blah the bus or train. Burada dikkatinizi çekti mi? İki şeyden bahsediyorsam eğer which diye kullanıyorum. Hangisi yani ya da belirli şeylerden bahsediyorsam which diye kullanırım. Ama belirsiz genel bir şeyden bahsedersem hangi anlamda veya hangisi anlamda what şeklinde kullanıyorum. Burada bus mı tren mi dediği için yani bus mı, otobüs mü tren mi dediği için which is quicker diye yapacağım. Hangisi daha hızlıdır anlamında. Which is quicker, the bus or the train şeklinde. Ve diğerinde onda I can remember when I was 3 years old. It's blah blah early. It's blah blah memory. 3 yaşını hatırlıyormuş. My earliest diyebilirim burada. Benim en erken anım bu. Yani 3 yaşım. Hatırladığım en erken anılar 3 yaşında anlamında. My earliest şeklinde. Dikkat edin, diğerlerinde hep the the kullanmıştım. Ama the kullanmak şart değil. Eğer ki benim, senin, onun gibi bir durum varsa o zaman possessive pronounları kullanıyoruz. My'dan sonra tekrar bir the kullanmaya gerek yok. 11'de Everest is blah blah mountain in the world. Dünyadaki en deriz yani highest diyeceğim. Everest, şuraya bir şey alalım. The highest diye kullanacağım. En yüksek. Is the highest.
mountain in the world. It's blah blah than any other mountain. Bu da normal aynı anlamda daha yükseği diyeceğim. It's higher than any other mountain. Yani diğer herhangi bir dağdan yüksektir anlamında. Ve 12'de this knife isn't very sharp. Do you have a blah blah? Bu çok keskin değil demek sharp. Do you have a sharper one diye kullanabilirim. Daha keskin bir bıçağın var mı anlamında. No, it's the sharpest one I have. It's the sharpest. En keskini bu. Sahip olduğum, bende olan en keskini bu anlamda. It's the sharpest şeklinde. Ve diğer egzersizde complete the sentences, use a superlative est or most plus a preposition of or in. Daha önce yapmıştık bunu. Eğer ki zaman periyodundan bahsedersem of kullanıyorum. Diğerlerinde in kullanıyorum. It's a very good room. It's the best room in the hotel. Yerden bahsettiğim için in şeklinde kullandım. İkincisinde Brazil is a very large country. It's the largest diye kullanacağım. En büyüğü diye kullanacağım. It's the largest country. Yüz ölçümlerinden bahsederken büyük derken geniş anlamda daha doğrusu big yerine daha çok large kullanır. It's the largest country in diye kullanacağım yerden bahsettiğim için in South America şeklinde. Ve 3'te it was a very happy day. It was the happiest day of my life diye kullanırım. Zaman periyodu olduğu için in kullanmadım, of şeklinde kullandım. 4'te this is a very valuable painting. It's blah blah the museum. It's uzun bir kelime olduğu için most valuable painting in the museum şeklinde yaparım. 5'te spring is a very busy time for me. Blah blah it's the busiest time of the year şeklinde kullanabilirim. Busiest time of the year. Dikkat edin, busy'nin y'sini attım, est şeklinde getirdim. Ve sonrasında it's a very good room. It's one of the best rooms in the hotel. Burada ne yapıyormuşuz? One of bölümünü yapıyoruz. Bunu kitapta anlatmadı. Yani şöyle bir şey var. Detayı var. Türkçe düşünürseniz de aynı aslında. Best rooms diye kullanıyorum. Çoğul kullanıyorum. Yani en iyi odalardan biri. Türkçe'de de böyle kullanırız. One of the best rooms. Burada mesela it's a very good room diye kullanıyorum. Tekil. Ama burada çoğul kullanmam gerekiyor. One of yapısını kullanıyorsam. Şimdi buna göre yapalım. He is a very rich man. Bu tekil hali. He is one of diye kullanacağım. He is one of the richest men in the country şeklinde. In'ini de bizim getirmemiz gerekiyor. Yer olduğu için in şeklinde yaptım. She is a very good student. She is one of the best de yapacağım. Good olduğu için best students çoğul yapmayı unutmayın. In the class şeklinde yaparım. 9'da ise it was a very bad experience. It was the worst diye kullanacağım. The worst experience Of my life şeklinde kullanacağım. Yine zaman periyodu olduğu için of şeklinde kullandım. Son cümlede ise it's a very famous university. It's one of the most diye kullanacağım burada. Most famous universities diye kullanacağım. University normalde böyle yazılıyor. Y'sini attım. Universities diye yaptım. In the world şeklinde kullanırım. Oldukça kolay alıştırmalar, sizin için pratik olması açısından böyle çıtır çerezlik alıştırmalar diyebilirim. Bir sonraki bölümde ise şunu yapacağız. What do you say in these situations? Bu durumlarda ne söylerdiniz? Ever ile kullanacağız. Yani aslında perfect tense ile. I've ever seen, şimdiye kadar gördüğüm, şimdiye kadar duyduğum, şimdiye kadar tattığım gibi. Bu tarz cümleler kullanacağız. İlkinde you've just been to the cinema. The movie was extremely boring. You tell your friend. That's the most boring movie I've ever seen. Burada zaten veriyor see fiiliyle. Şu ana kadar gördüğüm en sıkıcı film şeklinde kullandık. İkincisinde someone has just told you a joke which you think is very funny. Told you a joke yani sana bir fıkra anlattı. Funny joke ever hear diye kullanmış. Nasıl yaparız? That's the, yani that is the ya da that's the funniest joke I have ever heard şeklinde yaparım. Fiillerin üçüncü halini almayı unutmayın sakın. Çünkü perfect tense yapıyoruz. I've ever şöyle de yazabilirsiniz. I have şeklinde de yazabilirsiniz. Üçüncüsünde you're drinking coffee with a friend. It's really good coffee. This is the best diye kullanacağız muhtemelen. This is the best coffee. Ben de şöyle yazayım. I've ever tasted. T ile bittiği için taste, it diye okuyorum. Dikkat edin. Tasted. Tadına baktım, tattığım en iyi kahveydi anlamında. Burada bir tanecik E eksik kalmış. Onu da tamamlayalım. 4'te you have just run 10 kilometers. You have never run further than this. Yani şimdiye kadar bundan daha uzun koşmadın. That is, burada izini vermemiş. That is the farthest veya furthest, A yerine U yazabilirsiniz. I have ever run veya I have ever run. Run'ın üçüncü hali yine run. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. Ve 5'te you gave up your job. Now you think this was a very bad mistake. İşini bırakmışsın, istifa etmişsin gibi, yani bırakmışsın. Çok kötü bir hataydı. Hiçbir şey vermemiş. I mı vermiştir? Şurada bir şey vermişsin. Evet, it. It was diyebilirsiniz. It was the worst diye kullanacağım. It was the worst mistake I've ever made. Hata yapmak make a mistake diye kullanılıyor. Ona da dikkat edin. Yani do değil, make ile kullanıyoruz. Ve 6'da your friend meets a lot of people, some of them famous. You ask your friend, famous person ever meet şeklinde. Who is the most famous person diye kullanabilirim. Who is the most famous person you have ever met şeklinde.
Cümleyi anladınız mı? Anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Anlamayanlar için söyleyeyim. Şimdiye kadar tanıştığın en ünlü insan kim diye soruyoruz. Konumuz burada bu kadar, tamamen bitti. Comparative kadar uzun bir konu değildi. Bundan sonrasında word order yapacağız. Yani cümlelerde kelimeler nasıl sıralanıyor ona bakacağız. Aslında hep gördüğümüz şey ama biraz da bunların kurallarına bakalım istemiş kitabımız. Verb plus object, place and time şeklinde gider. Muhtemelen bildiğiniz ama kuralı bu muymuş diye düşüneceğiniz şeyler bunlar. Yani cümle kurma açısından çok önemli bir ders. Normal bir gramer konusu gibi değil ama temelinden sayabiliriz aslında. O yüzden bu üniteye dikkat edin derim. Yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.